Herkese merhaba. Gelen birkaç soru oldu. Yeni cevaplayabiliyorum. Sorular şu: protein tozu gereksiz midir? Arkadaşlar, protein tozu gereklidir. Zorunlu değildir. Çünkü içindeki protein miktarı yüksek olduğu için protein tozlarının sizin e, protein günlük alma günlük ihtiyacınız olan protein miktarına ulaşmanızı sağlayabilir. Çünkü bu sporu e, yapan arkadaşlar, yeni başlayan orta segmentteki arkadaşlar da bütün gün yemek yemeyeceği için ve o protein oranını dolduramayacağı için, çok zor çünkü bunu doldurmak. Günlük e, yüz seksen iki yüz gram proteinden bahsediyoruz. E, ve zamanı kısıtlı olanlar için ideal bir çözümdür protein tozu. Tabii ki birinci öncelik her zaman yemektir fakat protein tozu gereklidir.